Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlere V-Ray materyal içerisindeki opacity ayarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle PNG bir resim aktaracağım içeriye. Masa üstüne geliyorum ve klasörlerimin içerisinden şuradaki ilk resmim olan bu PNG resmimi içeriye aktarıyorum. Yüzeye yerleştirdikten sonra bunu buraya getiriyorum ve scale ile biraz daha büyüteceğim. Ve buradaki insanı silip bunu explode ediyorum ve bu sayede bu kaplamayı V-Ray'in daha iyi algılamasını sağlıyorum. Şimdi burada V-Ray ayarlarından interaktif render'a geçelim ve render'ımıza bakalım. Şu an gördüğünüz gibi ağacımızın ekranı da, yani çevresinde böyle bir yarı saydam bir görüntü var. Normalde bu resim PNG olduğu için hızlı bir şekilde böyle görünüyor. Bunun materyaldeki kaplama mantığı nedir? Önce ona bakalım. Buradan kaplamalara geliyorum ve buradaki tree modeline gelip bunun kaplama özelliklerini açıyorum. Şöyle şuradan ok işaretiyle birlikte açıyorum. Şimdi arkadaşlar, bunun opacity kısmına geldiğimizde Diffuse Texture Alpha kısmının aktif olduğunu görüyorsunuz. PNG resim gibi resimlerdeki oluşan alfa kanalını hızlı bir şekilde algılamayı sağlıyor. Yani bunu kapattığımızda gördüğünüz gibi arka tarafı artık siyah olacaktır ve arka taraftaki bu yarı saydam görüntüyü elde edemeyeceğiz. Bir de arkadaşlar, diyelim ki dışarıdan aktardığımız bir resim var. Bu resim PNG değil. Diyelim ki JPEG. JPEG formatında alfa kanalını ekleyemiyoruz. Peki bu resimlerde nasıl kullanıyoruz? Bunu göstermek istiyorum. Şimdi bunu tekrardan açıyorum ve yan tarafına farklı bir JPEG bir resim atacağım. JPEG resmimizi buradan dosyamızdan alıp sürükleyip buraya bırakmam lazım. Evet. Şimdi normal texture kanalımı aktardım. Bir de bunun alfa kanalını bu V-Ray içerisinde aktif etmemiz gerekiyor. Şimdi buraya geliyorum, explode ediyorum önce V-Ray'de algılanabilmesi için. İlk attığımız zaman da buradaki kaplamayı V-Ray göremeyebiliyor. Tabi bunu explode ettikten sonra görüyor. Ondan sonra tekrardan grup hale getirebilirsiniz bu modeli. Şimdi gördüğünüz gibi SketchUp ekranında da diğer ağaç modelimizden biraz farklı olarak arka tarafı göstermiyor. Biz bunu V-Ray içerisinde yapmamız lazım. Öncelikle bu kaplamayı seçiyorum. Bunun opacity kısmına geldiğim zaman opacity kısmında burasının açık olmasına rağmen bunun dış tarafının görünmediğini görüyoruz. İnteraktif render'ımızı da açalım isterseniz. Bir de öyle bakalım.
Baktığımızda arka tarafında bir kare bir görüntü oluştuğunu görüyoruz. Hemen düzenleyelim. Bunu stop diyorum ve buradan bir bitmap ekleyeceğim. Buraya tıklıyorum. Bitmap deyip bitmap'i seçeceğim, kanala geleceğim. Masa üstünden buraya geliyorum ve burada oluşturduğum Tree Alpha kanalına geliyorum. Tree Alpha kanalı nasıl işliyor arkadaşlar? Aynı diğer kaplamalarda olduğu gibi siyah ve beyaz üzerinden işliyor. Beyaz olan yerler görünürken siyah olan kısımlar görünmüyor arkadaşlar. Bu dışarıda kalan texture yüzeyini V-Ray tarafından silip atmış oluyoruz. Şimdi geriye gideceğim. Şunu kapatacağım. Ve bunu kapattığım zaman gördüğünüz gibi artık arka tarafta buradaki texture kanalını algılamaya başladı. Eğer bunu açarsam bu texture kanalını değil de buradaki attığımız texture'ın alpha kanalını kullanacaktır. Bunun için bunu kapatıyorum ve buradaki opacity kanalını kullanmaya başladı. Şimdi interaktif render'a geçelim. Ve interaktif render'a baktığımızda ağacımızın çevresindeki bu siyah olan bölgeler silinmiş oldu. Bunu başka türlü de kullanabiliyoruz. Nasıl kullanıyoruz ondan da bahsedeyim. Şimdi bu opacity kısmı buradaki BRDF kanalı üzerinde işlem gördüğü için buraya yeni bir kaplama daha atarsak bu ikinci eklediğimiz kaplama bunun arkasına yerleşebiliyor. Örnek olarak biraz kafanızı karıştırmadan biraz basit bir mantıkla anlatacağım şimdi. Buraya tıklıyorum. Buraya bir tane daha diffuse kanalı ekliyorum. Bu diffuse kanalımı biraz aşağıya getiriyorum. Şimdi buradaki şu kaplamamın opacity kanalını şuraya eklemiş oldum değil mi? Diffuse kanalına. Yani opacity kanalına diffuse'umu eklemiş oldum. Şimdi bunun ne yaptık? Siyah tarafları bu kaplamada görünmüyor. Şimdi diffuse kaplaması var. Diffuse kaplamasına başka bir bitmap ekleyeceğim. Şimdi bu masa üstüne geliyorum. Daha iyi algılamanız için yapıyorum bu işlemi. Şimdi buraya da bir tane ahşap kaplaması ekledim. Şimdi şuradaki kaplamaya geliyorum. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Buradaki kaplamanın opacity kısmına eklediğim için arka tarafını sildik. Sonra bunun altına bir tane diffuse kanalı koyduğumuz için bu opacity'de olan kısımlar artık buradaki diffuse kanalına eklenmiş oldu. Sizlere ilk derste anlattığım gibi buradan yeni kaplamalar da ekleyebiliyorsunuz. Yani isterseniz buranın arkasına bir tane daha V-Ray BRDF kanalı ekleyebilirsiniz. İsterseniz bu ağacın arkasına metal bir görüntü bile ekleyebiliyorsunuz. Çok kullanışlı bir özellik aslında. Biraz kafanız karışmış olabilir. Bir de interaktifte bakalım nasıl görünüyor.
Şöyle baktığımızda gördüğünüz gibi artık ağacımın arkasında ahşap yüzeyler görünüyor. Çünkü ikinci diffuse kanalım görünüyor. Bir de şöyle yapalım isterseniz. Daha farklı bir özellik olsun. Şunu delete yapıyorum. Diffuse değil de artı diyorum. Yeniden V-Ray BRDF kanalını ekliyorum. Fakat arkadaşlar bakın, bunu üst tarafa getirdiğim zaman burada bizim ağacımız görünmüyor. Ağaç yani en son görünen en üstteki en önde görünüyor. Bunda opacity kanalı olmadığı için de bu hiçbir şekilde arka yüzeyi göstermiyor. Şimdi bunu ben aşağıya getiriyorum. Şu ortadaki çizgilere tıklayarak hareket ettirebilirsiniz. Arka yüzeye getirdiğim zaman gördüğünüz gibi ağaç texture'ım ön plana çıkmış oldu ve opacity olduğu için de alttaki bu kaplamayı gösteriyor rengini. Ben bunun rengini değiştirebilirim. Kırmızı yaparsam kırmızı olacaktır. Şimdi ben bunu siyaha çekiyorum ve reflection kanalından diyelim ki bunu yansıtmasını arttırıyorum. Biraz da buradaki metalik oranını arttırıyorum. Ve şimdi bir interaktif render alacağım. Buradaki ayarları zaten sizlere anlatmıştım. Bakalım nasıl bir özelliğimiz oldu. İnteraktif render'ı açıyorum. Bakın arkadaşlar, sanki ağacın arkasında metalik bir yüzey varmış gibi. Biraz daha glossiness'ı azaltacağım ve daha metalik bir yüzey elde edeceğim. İşte arkadaşlar, birkaç kaplamayı üst üste eklemeyi de bu opacity ayarıyla yapabilirsiniz. Hatta diyelim ki bu kanalın altına da bir kanal ekleyebilirsiniz. Sonra bu kanalın içerisindeki opacity kanalına bir texture kanalı eklersiniz. Ve bu texture kanalını da ekledikten sonra bunu da biliyorsunuz. Bunda da bir kısım, yani eklediğiniz texture kanalına göre bir görünmeyen kısımlar olacaktır. Bu görünmeyen kısımları da alt tarafa eklediğiniz başka bir kaplamayı gösterebilirsiniz. Ve bu sayede 3-4 tane kanalı üst üste ekleyerek istediğiniz özel bir kaplama oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Dersi iyi algılamaya çalışın çünkü önemli bir konumuzdu. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.